Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Evet, selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Risale-i Nur'u okuma sırası ve Risale-i Nur'u okuma yöntemi ile alakalı bir video çekeceğiz demiştik. İnşallah onu çekeceğiz. Şimdi evet sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur'un Risale-i Nur külliyatı içerisine dahil edilen, edilmeyen müellifin birçok eseri de var. Edilenler üzerinden biz konuşacağız. Çünkü o edilmeyenler genelde biraz daha tekniğe ve meraklarına bakan kısım. Onu o yüzden çok konu etmeyeceğiz. Şimdi öncelikle bir sıra yapalım kendimize. Bir sıra. Şunu hatta göstereyim ben size. Şeyi şuradaki esas alsak ama yeni açalım. Bir dakika. <clears throat> Şöyle evet. Bakın göstereyim. Önce bir sıra yapalım. Ondan sonra nasıl okumak lazım onunla alakalı biraz konuşacağım. Gerçi şu an ekranın orası da görünmüyor. Neyse biz oradan bakalım. Şimdi kitapların sırası. Öncelikle bu hocam yani bu sırayı niye göre söylüyorsunuz diyebilirsin. Sırayı yani birçok açıdan ele alabiliriz. Başlayacak kişinin niteliğine göre. Biz genelde sıfır yani çizgiyi sıfır üzerinden kuracağız. Yani herhangi bir şekilde böyle ciddi bir İslami ilimler geçmişi olmayan, yani normal insan üzerinden, yani işin uzmanı alanın teknik uzmanları için değil de, ya, gerçi o da ne demek bilmiyorum ama her neyse biz normal bir sıra yapacağız. Yani anlaşılma kolaylığı açısından öncelikle bir sıra yapacağız. Bu sıradan sonra başka sıralar ve başka şeyleri de konuşacağız. Şimdi öncelikli olarak birinci sıraya iman ve küfür muvazenelerini yazıyoruz. İman ve küfür muvazeneleri. Bu ince bir kitap ve toplama bir kitap. Esasında Risale-i Nur'dan ayrı bir kitap değil. Kolay anlaşılacak, özellikle ilk başlayanların okuyabileceği bir bölüm. Bunu koyduk. Bunun ardından Asa-yı Musa'yı koyabiliriz. Bu da ince ve daha bu sırada okunabilecek bir kitap. Asa-yı Musa'yı koyduk. Üçüncü olarak sözleri koyabiliriz. Sözler kitabını. Sözleri. Şuraya bir bakayım ben. Hangilerini sildik?
Sözleri koyabiliriz. Başka ne var burada? Şu olabilir. İman küfür muvazeneleri, Asa-yı Musa sözler. Dördüncü olarak lemaları koyabiliriz. Beşinci olarak tarihçeyi hayatı koyabiliriz. Altıncı olarak ne koyalım? Mektubatı koyabiliriz. Mektubat eserini koyduk altıncı olarak. Yedinci olarak. Şimdi burada yavaş yavaş şuaları koyabiliriz yedinci olarak. Sekizinci olarak Asa-yı Musa sözlerini malar, tacihat, mektubat, şualar. 8. Şimdi burada artık araya hani lahikalar girecek. Şöyle yapabiliriz. Şualar kalın bir kitap. Bundan sonra bir Kastamonu lahikasını koyabiliriz. Kastamonu lahikasını koyabiliriz. Buradan sonra artık şunu yapabiliriz. Mesnevi Nuriye var. Mesnevi Nuriye. Bunu koyabiliriz. Bunlar tabi zorunlu bir sıra değil. Ben burada sadece şeye hedef aldım. Daha nispeten kolaydan zoruyu hedef aldım ki okudukça zaten hiçbirisi zor değil yani bu eserlerin. Buraya mesela araya Emirdağ koyabiliriz. Ya da Barla'yı koyalım. Gerçi sıra zaten gözetmedik. Esasında şu Kastamonu yerine Barla da koyabiliriz. Çünkü bu önceki hayatı. Yani ama daha kolay tabii Kastamonu Barla'ya nispeten. O yüzden koymuştum ama bu şekilde de koyabiliriz yani. Barla, buraya Kastamonu'yu alırız. Kastamonu lahikasını alırız. Ne kaldı? 11'e geldik. Şimdi buraya işaretleyeceğiz. İşaretül icazı koyabiliriz. 11'e. 12'ye Barla lahikasını koyabiliriz. 13'e 13, şunu biraz küçülteyim. Hepsi görünmüyor. Gene görünmüyor. Evet. Gene görünmüyor.
Ne kaldı? Barla'yı koyduk. Muhakemat. Muhakemattan başka bir tane daha var. Ha, Sikke Tasdiki Gaybi var. Sikke Tasdiki Gaybi var. Bunu koyabiliriz. 14. olarak da Muhakematı koyabiliriz. Külliyat dışındakiler için son belki okunacak liste olarak da yani ilk dönem eserleri var. Onları koyabiliriz ki bu muhtelif şeyler arasında esasında dağınık bir surette bulunuyor ilk dönem eserleri. Mesela şu kitap var, bakın. Bunu almıştım ben önceden. İlk dönem eserlerini böyle beraber basıldığı bir kitap var, alabilirsiniz. Özellikle tahkiki okuyacak olanlar söz yayınlarınınkini alabilir. Lugatlı, indeksli, kaynaklı basılıyor. Ekstra aramayla belki hani uğraşmayız o hususta. Yardımcı. Bu listeyi bu şekilde sıralayabiliriz. Yani şöyle bir bakalım. İman küfür muvazenleri Asa-yı Musa iyi başlangıçlar. Sözler, <clears throat> işte lemalar, tarihçi hayat, mektubat, şualar. Tabi burada şimdi bir sürü şey geliyor aklıma. Değişebiliriz ama çok şey değil bu sıra. Fena değil. Bundan sonra ikinci, üçüncü okunacaklar da ayrı bir sırada takip edilebilir. O okuyan kişi zaten zamanla onu anlayabilir. Burada önemli olan şu işaretleyeceğiz biraz ağırdır. İslami ilim altyapısı isteyen bir eser. Muhakemat nispeten öyle. Burada biraz daha tefsir, işaretleyeceğiz da tefsir usulü ve nazım, Kur'an'ın nazmıyla alakalı. Yani nazım teorisinin biraz bilinmesi gerekiyor. İşte sarf, nahiv ilimlerinin bir dereceye kadar bilinmesi gerekiyor işaretleyeceğiz anlamak için. Ha, bilmeyenler anlamayacaksa niye okuyoruz denmez. Çünkü onun haricinde de çok düz yerler de var böyle Arap belagat kaidelerinin işlenmediği, nazmın anlatılmadığı, yani direkt anlatılmadığı, düz herkesin anlayabileceği yerler de var. Giderek bu kitaplardan okunarak anlama oranı, limiti, yüzdelik dilimi yükselecek. Mesnevi Nuriye gene nispeten biraz daha yani ağır, özellikle son kısımları biraz ağır olabilecek ama diğer kısımları hemen hemen normal. Risale-i Nur'un tüm bu kitaplarının özeti, fidanlığı hükmünde. Şu iman küfür muvazeneleri için dedik, bu toplama ilk başlangıç için güzel bir kitap. Asa-yı Musa özellikle ehli fennin okuması gereken bir kitap. Sözler, lemalar bunların herkesin okuması gereken çok farklı içeriklerin olduğu. Tarihçi hayat, müellifin hayatını, yani Risale-i Nur nedir, Bediüzzaman kimdir tanımak için Önemli bir kitap okunacak. Mektubat çeşitli sorulardan oluşan mesela özellikle bir eser. Bu zamanın böyle şüpheli suallerine cevaplar var. Şualarda yine bir takım mahkeme müdafaları ve ilk başlarda ciddi imani meseleler var. Tevhide dair meseleler var. Marifet, marifetullah, akaid meseleleri var. Barla Lahikası'nda işte müellifin Barla'daki talebeleriyle yazışmaları, mektupları, bir takım ilmi ya da işte haber, birbirinin hatırlarını sorduğu, tavsiyeleri, hayata dair bir takım işte düsturların zikredildiği mektuplar. Mesnevi dediğimiz gibi Risale-i Nur'un fidanlığı hükmünde, özellikle son kısmı biraz ağır. Kastamonu'daki mektuplardan ve ilmi mübahaselerden oluşuyor ve ilmi düsturlardan, hayat-ı içtimaya bakan düsturlardan oluşuyor Kastamonu Lahikası. İşaretleyeceğiz ilk 33 ayetinin Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin ilk 33'ü ve Fatiha suresinin tefsirinden ve birçok gene akaidle alakalı, tefsir usulüyle alakalı işte o icaz noktasında nazmındaki, Kur'an'ın nazmındaki icazı göstermek için yazılan bir eser. Gerçi Barla'yı iki kere yazmışız biz ya. Niye böyle oldu? Emirdağ nerede? Şuraya Emirdağ yazacağız. Yanlış olmuş. Emirdağ. Emirdağ lahikası. Emirdağ'ındayken müellif gene aynı şekilde talebelerinin mektuplaşması. Sikke-i Tasdiki Gaybi biraz daha böyle yine bir nevi ilmi olabilecek bir eser bu da. Özellikle Risale-i Nur'la alakalı diğer alimlerin sözlerinden, işte Kur'an nazarında Risale-i Nur'un kıymetinden, İmam Ali, Gavs-ı Azam gibi zatların nazarında Risale-i Nur'un kıymetinin ne olduğundan falan bahseden bir eser. Muhakemat gene tefsir ve fıkıh usulü, yine mantık kaidelerinin çok ciddi zikredildiği, belagatın ki unsuru belagat kısmı var zikredildiği. İlk dönem eserleri ise eski Said döneminde müellifin çeşitli makalelerinden, belli bölgelerde belli insanlara verdiği derslerden oluşan bir eser. Bu şekilde bu sırayla okuruz. Peki yani bundan sonra bu sevgili kardeşlerim bakın Risale-i Nur'un normal okuma sırası. Normal okuma sırası. Yani bu normal bir akışta ne hızlı ne yavaş bu şekilde okuyacağız Risale-i Nur'u. Yani böyle anlama çabasında ama çok beklemeyerek, biliyorsunuz bu okumada en iyi yöntem okuyarak kavramaktır. Çünkü Risale-i Nur zaten öyle bir kitap ki bir bütün. Yani yapboz gibi diğer bir yerde oturmayan, anlaşılmayan nokta diğer bir yerde anlaşılıp oturabiliyor. Bu noktada da birbirini tamamlıyor. Güzel bir şekilde düzgün anlamaya çabasıyla fazla zorlamadan, fazla beklemeden, fazla patinaj yapmadan okuyacağız. Zaten bu normal okuma böyle 3-5 kere okumamız lazım. Yani 5 kere düz okunacak böyle çok lügata bakılmadan. Çok aşırı istisnai olursa tabii lügata bakılabilir. Onun haricinde bir de mesela diyelim günde bir saat okuyorsak bu listeyi, işte bir saat bu listeden okuyorsak bir de küçük kitaplar dediğimiz bir grup var. Bu küçük kitaplar grubunda da bunu yavaş okuyacağız sevgili kardeşlerim. Bu yani günde yarım saatte bunu ayırdığımızı düşünelim. Yarım saatte bunu ayırırsak bu kitapları mesela başlangıç olarak hangisi olabilir? Küçük Sözler kitabı. Bunları daha yavaş lügatlara, ayetlere, hadis meallerine bakarak özellikle bu söz neşriyatın eserleri alınıp söz neşriyatın basımları bu küçük şeyler için diyorum. Küçük kitaplar için söz neşriyatınkiler alınıp oradan indeksli kaynaklı çok mükemmel de değil ama piyasada şu an başka verebileceğim örnek de yok. O yüzden söz neşriyatınki alınıp zaten orada işte lügat verilmiştir, ayet hadis meali verilmiştir, kaynak verilmiştir. Sık kullanılan bazı kaynaklar var Risale-i Nur'da. İşte İmam Gazali'den, Suyuti'den, işte İmam Rabbani'den, efendim vesaire birçok kitaptan, işte Taftazani'den, işte Mevakıf'tan, işte Makasıt'tan efendim birçok nakiller de var söz konusu. Onlardan bir takım dipnotlar da var. Onlarla burada daha tahkiki, bu yarım saatlik süreçte diyelim ki 1,5 saat ayırabiliyorsa bunu oran olarak düşünün. Daha çok ya da daha az okuyan oranı küçültecek, büyütecek yani. Mesela 23. söz olabilir burada. 23. söz. Küçük kitaplardan yine söz neşriyat. Şuraya yazayım. Söz neşriyatın ki söz neşriyat tercih edilmeli. Evet, bu şekilde tüm küçük kitapları okuyabiliriz sevgili kardeşlerim. Yani hani hem lügatlarına bakarak, lügatlarının böyle hani köklerine bakarak, onu karşılaştırarak başka şeylerle, işte Kur'an'daki bazı köklerle, hadislerdeki bazı köklerle, bildiğimiz bazı kelimelerin kökleriyle. Ya burada daha tahkikli bir okuma. Tabii bu okumayı ben dediğim gibi ben profesyonel bir şekilde Risale-i Nur'u anlayacağım diyen için ya da işte böyle çok ben herkese anlatabilecek şekilde kendimi ve herkesi işte ikna edebilecek şekilde öyle bir liste vermiyorum. Çünkü o çok daha özel bir çalışma gerektiriyor. Ama burada Risale-i Nur'da daha derinleşmeyi sağlayan çalışma tekniği oluşuyor. Mesela Tabiat Risalesi olabilir. Tabiat Risalesi'ni yine ayrıca bu zamanda çok önemli çünkü 23. lema şey yapabiliriz.
Ayrıca ele alıp çizerek, yazarak, not alarak, işte kaynaklara bakarak, ayetlere, hadislere giderek, o ayet hadis ne diyormuş diye bakarak, lügat köklerine bakarak şeklinde işte olabilir. Uhuvvet Risalesi arada bir ağırları koyabiliriz. Daha hani anlaşılması eski Said dönemine ait zor olanlar var. Mesela işte Munazarat gibi ki munazarat kesinlikle zaten tarihçi hayatın içinde de var. Okunması lazım. İşte Sunuhat gibi ilk dönem eserlerinden bunlar. Sunuhat. Bunlara yine lügatlı, ayetli, hadisli, tefsirli, tetkibi şeyler. Yani o kitabın iki kapağı arasında anlamadığımız hiçbir şey kalmadan bu şekilde not alarak, lügatlarına bakarak çalışabiliriz. Peki ya bunu yapacağız ama hocam bu lügatları ne kullanacağız burada? Bu şekilde devam edebilirsiniz. Bu sıra çok önemli değil. Yani arada kolay ve arada zorları serpleştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu surette zaten içine bakınca anlarsınız. Genelde bu münazara, sunuhat, tuluhat bunlar zor olanlar. Diğerleri aşağı yukarı işte Sünnet-i Seniye Risalesi, Tesettür Risalesi, işte Ayetül Kübra mesela olabilir özellikle. Ayetel Kübra, Ayetül Kübra ayrıca okunabilir. İşte pencereler okunabilir. Araya gene zor bir daha ilk dönem eserlerinden olan, o ilk dönem eserleri var ya şu yukarıda. Bakın şunun içinde zaten var o hangi kitaplar olduğu ilk dönemin. Onları bakarak oradan onun içine yerleştirirsiniz. Kolay mesela 33 pencere olabilir. 33 pencere. Yani birçok şey var. Gençlik rehberi özellikle olabilir. Hanımlar rehberi, gençlik rehberi, gençlik rehberi, işte hanımlar rehberi olur. Hanımlar rehberi olur. Şöyle bir bunları şöyle tekrar görelim. Peki ya hocam bunları yapacağız da lügat nasıl kullanacağız? Lügat meselesi. Lügat meselesi. Ama şunu büyüteyim gene. Şimdi burada gene biz biraz daha aşağı seviyeyi nazara alarak, daha sıfırdan başlayanları nazara alarak söylersek bir kere Android programlar var sevgili kardeşlerim. Android programlarda Risale-i Nur yazın. Risale-i Nur yazın şeye. Nedir onun adı? İşte Android programa ya da işte iPhone'daki neyse hangisi ise ona yazın. İndirin Risale-i Nur'u. İşte yükseliş var bende. Ben genelde yükselişten zaten bu kanalda yaptığım dersleri de yükselişten yapıyorum. Yükselişi indirin. Orada benim lemaat derslerine bakarsanız orada şey var onun.
Nasıl yaptığımı falan orada da gösteriyorum. Örnek okuma metotlarını falan. Onlara da bakabilirsiniz kanaldaki. Yükleyin. Orada zaten metinin üzerine gelince kelimenin üstüne basınca anlamı çıkıyor. Bu şekilde bu yukarıdakileri çalışabilirsiniz. Yahut da lügatta kullanabilirsiniz. Ben ikisini beraber yapmayı da tavsiye ederim. Ben ikisini de yapıyorum. Lügatta beraber kullanabilirsiniz. Orada zaten ayet hadis mealine de basınca, ayetlerin üstüne ya da hadislerin üstüne basınca aşağıda ok işareti var, geçiş var. O lemaat derslerinde onu gösterdim. Geçişle ayet hadis mealine de ulaşabiliyorsunuz. Kelimelerin anlamlarını da çıkarabiliyorsunuz. Arapça köklerine de bakın, bu da çok önemli, bakabiliyorsunuz. Bu da önemli. Yine tevakku var. Tevakku lügatı var. Bunun Osmanlıcası var. Arapçasını da ilgililer yükleyebilir. O da işe yarıyor. Bazı Osmanlıca'da çıkmayanlar Arapçada çıkıyor. Osmanlıca ya da Arapça. Tabi Arapça yazması gerekecek. O şu şeyden, Android programından kelimenin zaten Arapçası çıkıyor. Onu da direkt yazabilir oradan. Kopyalayıp buraya yapıştırır tevakkuya ve o surette ona bakabilir. Bu lügatları kullansın. Bu tevakku emsalsizdir. Teknik anlamları da verir, onu da söyleyeyim. Yani ilmi, terminolojik anlamları da verir, lügat anlamlarını da verir. Yani bunun üstüne yoktur. Bu Android programdaki lügattan daha iyidir bu tevakku lügatı. Daha profesyoneldir. Yani ben onun emsalini bilmiyorum şu an piyasada tevakkunun. Bu şekilde kelimelerin köklerine, teknik anlamlarına bakarak bu işte küçük kitaplarda ilgili ayetlere, hadislere yazmak, çizmek, not almak, işte çıkan aklına gelen manaları oradan not almak, ses kaydı almak, birçok yöntemi kullanabilir. Şimdi geçtik üçüncüsüne. Osmanlıca okuma serüveni. Osmanlıca okuma. Bakın sevgili kardeşlerim, bu Osmanlıca okumak da ehemmiyetli. Çünkü Risale-i Nur'un en önemli vazifelerinden birisi hattı Kur'an'ı muhafaza etmek ve Kur'an harflerine aşinalık ve Kur'an'a da muhatap olabilmek, hadislere de muhatap olabilmek olduğu için ne oluyor? O Kur'an'daki şeyleri bilebilmek gerekiyor. Onlarla alaka kurabilmek gerek. Doğru okuyabilmek gerekiyor en azından. Kökleri, okunuşlarını doğru bilmek gerekiyor. Çoğu zaman Türkçe'de aynı yazılsa da Osmanlıca'da farklı olabiliyor şeyler. Nedir onun adı? Kelimelerin kökleri birbirinden farklı olabiliyor yani. Türkçedeki yazılışından farklı olabiliyor. Çünkü işte Arapçadaki harfleri karşılamıyor yani Türkçe. Şimdi H, şimdi kaç tane H var? Mesela işte S kaç tane var? 2 tane, 3 tane H var. Her neyse. Bu şekilde Osmanlıcadan da okumak lazım. Çünkü müellifin asıl isteklerinden birisi bu Osmanlıcadan okumak. Burada Rikka hattı ki o az önce bahsettiğim program Rikka hattı. Ben Rikka hattını tercih ediyorum ya da matbu hat. Matbu hat tercih edilebilir. Az önce zikrettiğim şu Android programda var. Osmanlıcası da zaten. Aşağıda geliyorsunuz Android programda marketten aşağı doğru kütüphaneden. Orada hemen onu görebiliyorsunuz.
Evet, rikka hattı ya da matbu hat. Bunu nasıl? Burada da bir eser, orada şeyde de okuyabilirsiniz. Bakın az önce şu yukarıda anlattım ya. Diyelim ayet hadis mealine geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Karşı tarafa geçince ekranı ikiye bölüyor. Osmanlıcasını tıklıyorsunuz. Ayet, herhangi bir ayet ya da hadisin üstüne gelip geçiş yapınca küçük ok sağa doğru çıkıyor. Osmanlıcasını seçiyorsunuz. Çift taraflı da okuyabiliyorsunuz oradan. Kontrol de edebilirsiniz aynı zamanda. Alt alta ya da ekranı ikiye bölerek okuyabiliyorsunuz. Bunu lemaat derslerinde yine gösterdim. Yahut da direkt Hayrat Neşriyat'ın çift taraflı şeyleri var. Hani yanında lügatçası olan eserleri var. Buradan da alıp okuyabilirsiniz. Hatta bende var, hemen onu göstereyim size. Bakın şurada şu mesela bendeki gençlik rehberi. Yani bunu zaten yazmıştım da daha önce de. Şöyle çift taraflı şekilde şurada lügatçası var. Karşılıklı. Bu Android programında da yine aynı şekilde karşılıklı bir surette okuyabiliyorsunuz sevgili kardeşlerim. Sorun olmuyor. Burada da mesela bir kitap seçeceksiniz. Yine diyelim iyi bildiğiniz kitaplardan bir tanesini seçiyorsunuz. Önemli mesela küçük sözler ya da özellikle 23. sözden burada başlayabilirsiniz. Küçük sözler ve 23. söz. Bu şekilde önce Türkçelerini belki okuyabilirsiniz. Bu küçük sözler ve 23. sözün Türkçelerini okursunuz. Daha sonra da Osmanlıcasından okursunuz ya da o dediğim gibi karşılaştırmalı okuyabilirsiniz. Bilmiyorum ki buradan onu ben görebiliyor muyum? Risale-i Nur, Nur Yükseliş, Yükseliş Android. Ama burada çok detaylı görmem mümkün değil. Bilgisayarda indirmez bunu. Görsellerini görün diye bunu açtım. Bakın işte şu şekilde. Bakın ekranı bölmüş, görüyor musunuz? Aşağıda Osmanlıcası, yukarıda Türkçesi. Şöyle anlamı çıkıyor işte kelimelerin. Tabii şu an biraz ekran uzak. Yaklaştırdım ama şöyle anlamı çıkıyor. Kütüphanesi var şu şekilde. Uzaklaştırayım gene. Şöyle kütüphanesi var. Bakın kütüphane var. Şunlar sayfalar vesaire bu şekilde. Ha bir de şu var. Gene bu tetkiki okuyacağınız o küçük kitaplardan bahsettim ya. Bakın onlarda şu E-Risale diye bir site var. Bu siteyi kullanabilirsiniz. erisale.com. Şu an aslında orayı göstermesi lazım ama şey olmuyor. Bakın. Şöyle erisale.com bakın. Şuraya yazayım hatta şeye ben onu.
Burada da kelimenin mesela böyle üstüne gelince aslında o söz neşriyat var ya az önce bahsettiğim küçük kitapları alın. Bakın dipnotlar var. Ayette şu şekilde meal veriyor. İşte kelimenin üstüne gelince burada kelimenin anlamı çıkıyor. Bu da çok güzel. Tetkiki okunacak kısımda okunabilir. Bunun tek eksiği şey, Arapça köklerini vermiyor kelimenin anlamlarını belki. Mesela nafi derken nafi mi? Adam onu şimdi bilemeyebilir. Mesela muktezadaki şeyi bilemez. Mesela ruh mu, ruh mu, ruh mu? Bunu bilemiyorsun tabii ki. Ama bilen için zaten o biliyordur da. Bu şekilde mesela feraiz üstüne gelip bakın hemen Allah'ın kesin emirleri çıktı. Söz neşriyatın bu da bilgisayar hali. Buradan da okuyabilir o kişi. Söz neşriyatın küçük kitaplarından alamamış, bulamamışsa buradan da okuyabilir. Osmanlıcadan buraya geçtik ama olsun. İşte demek küçük sözleri ve 23. sözü bu surette okuyabilir sevgili kardeşlerim Osmanlıcasından. Buradan artık daha ilerisi isteyen olursa videoyu çekerim. Uzadı, 25 dakika falan oldu. O daha teknik olan kısımlara, yani Risale-i Nur'u daha teknik anlamak isteyenler, böyle hani ders yapma seviyesinde İslami ilimleri az çok bilerek, Arapçayı böyle işte çat pat bilerek bazı Risale-i Nur'dan hangi Arapça kısımları okuyabilirim vesaire. Buradan sonraki daha teknik kısım geliyor. Yani işin şeyine meraklı olmayan, İslami ilimlere bilmeyen, ki ilahiyat mezunu da demiyorum şu an, ilahiyat mezunları yani bilemeyebiliyor İslami ilimleri. Çoğunlukla hatta bilemiyorlar desek yeridir. Dolayısıyla buradan sonrasında da meraklısı olursa yazar yazar ben şey yaparım yani gene bu şekilde bir liste yaparım. Bu liste sayesinde okumaya devam ettirebilir. Şuna da hani yarım saat ayırması lazım dedik. Şuraya şeyi ekleyelim. Erisale.com. Bu da çok güzel bir site. Söz neşriyatın dediğim gibi internet ortamlı hali. Az önce gösterdim. Osmanlıcasına 15-20 dakika ayırabilir. Yani 2 saat falan ayırmış oluyor yani. Yarım saat buna ayırsa, yarım saat şu tahkikli okumaya, bir saatte şuna, 2 saatlik bir okuma. Risale-i Nur okuması için tabii söyledim. Kur'an'la alakalı okuma yapmak isteyenler için zaten ayrı başka videolarda ayrıca söylemiştim. İnşallah istifadeye medar olmuştur. Ha şunu söyleyeyim. Önce tabii ki Risale-i Nur içerisinde şimdi çok teknik yerler var. Hatta Risale-i Nur'un çoğu teknik. Teknik tabirler var. Bunları ben Risale-i Nur'u anlama metotlarında anlattım. Ve bu anlattığım şeylerin örneklerini lemaat derslerinde de göstermeye çalışacağım yeri geldikçe. Dolayısıyla ben daha teknik anlamak istiyorum diyenler için şu aşamayı bitirsinler önce bir. Bu bayağı bir uzun sürecek zaten bir aşama. Ondan sonra onunla alakalı diğer kısımları da konuşabiliriz yani. Mesela hadislerle alakalı yerlerini anlarken ne yapmamız lazım?
Burada nasıl bir yol izlememiz lazım? Ki o metotlarda ben onu söylüyorum. İlgili ilmin terminolojisine ve usulüne vakıf olmak gerekiyor. Mesela özellikle İşaretül İcaz'ı, Mesnevi Nuriye'yi, ilk dönem eserlerini, muhakematı anlamak için ciddi İslami ilimler altyapısı olması gerekiyor. Diğer konularda da müellifin böyle bazen çok kısa muhtasar geçtiği, hatta bazen konuya böyle ortadan gibi başladığı gibi yerler oluyor. Burada lazım geldikçe diğer eserlerden de Risale-i Nur'u anlamak adına istifade edilip dönüp orayı Risale-i Nur'un kendisinde açıklanmıyorsa diğer eserlerden de bakıp dönüp orayı anlayabiliriz. Bu tarzda çok teknik yerler var. Dediğim gibi o Risale-i Nur'u anlama derslerinde bunların bir kısmına ben işaret ettim. Oraya müracaat edilebilir sevgili kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.